Vatan Aikido gösterisi 5 yaş Güler Elmaslı. Bismillahirrahmanirrahim. Deniz demişken gözlüğümüze yakışmış. Evet Arda, Yusuf, Kerem, Tuğra, Ramazan, Zeynep, Faruk, Zeynep, Elif, Ege, Zehra, Arıl, Beyzat, Didem ve Eyüp, Berke, Efe, Ali, Asam, Emre ve Vedat. Arkadaşlar onlara lütfen Aikido. gülen karış karış Ya vatan ya da can Rabbimden rahmet sana Kefensiz yatan Mehmetçik tepede, bekler nöbette Türk bayrağı dalgalanır göklerde Türkiye için ölüm ve sözünde Kimse duramaz Türk'ün önünde Ben varsam bu dünya üzerinde Kimse bölemez bu vatan göklerde Bizans'ı şaşırma, sabrını taşırma Geliyor silah, Türk'le binaz suratına Kapağı gibi havalanırım göklere Gökler benim ay, yıldız benim simgem Afredem o vatanıma yanı şapanı Otuz bin askerin canına alanı Hatırası var şehidin unutmamız Bile bile. Birlikten güç doğar, güçler birleşti. Sattık ne frett frettide. Güçler birleşti. KOVAR kovan, matamza unsuz. Yürüyip gidebilirsek daha da korkta. Edekorukta bir şaşma. Birinden esvar. Çaresiz bir de var, sesi var. Güçler birleşti. Yaptınsa da kadar sus. Yürüyip gidebilirsek daha da korkta. bir var. Güçler Haa süper süper süper! <laughs> Beş yaş güler elmalar, Aygül Aya Söylesi'yle Vatan, ve her şey vatan için dediler. Teşekkür ediyoruz onlara ve onları uğurluyoruz. Süperdiniz ya. O gözlükleri bana ver, bunlara mı çekilelim birlikte? Allah'ım çok yakışmış, bakar mısınız? Hadi onları uğurlayalım. Alkışlarla onları oynuyoruz. Hadi gidiyoruz. Tamam, pozları sonra veriyoruz. Hadi gidiyoruz.